8. sorumuzu çözelim. İşleminin sonucu kaçtır demiş. İşlem önceliğimiz parantez içi, daha sonra bölme, en son çıkarma olmalı. İlk olarak parantez içine baktığımızda toplama işlemi var. Toplama işlemi yapabilmemiz için kesirli ifadelerde paydaların eşit olması gerekiyor. 2 ve 4'ü 4'te eşitleyebiliriz. İkinci kesrimizi 2 ile genişletirsek paydalarını da eşitlemiş oluruz. İşlemi en soldan başlayarak yazalım. 2 eksi 3 bölü 4 artı ikinci kesri 2 ile genişlettiğimizde 2 çarpı 1 2, 2 çarpı 2 4 bölü 3. 2 eksi paydalar eşit olduğu için payları toplayabiliriz. 3 artı 2 5 ve ortak paydamız 4 aynen yazılır. Bölü 3 diyor. Şimdi önceliğimiz bölme işlemi. Bölme işlemi yapabilmek için 3'ün paydasında 1 vardır. 2 eksi kesirli ifadelerde bölme işleminde birinci kesri aynen yaz 5 bölü 4. İkinci kesri ters çevir 1 bölü 3 ve birinci kesirle çarp. Şimdi buradan çarpma işlemi yaparsak eğer 2 eksi kesirli ifadelerde çarpma işlemi pay ile pay çarpılır 5 çarpı 1 5, payda ile payda çarpılır 3 çarpı 2 12. Bir tam sayı ve kesirli ifadelerde toplama çıkarma işlemi yapılırken payda ile tam sayıyı çarp 12 çarpı 2 24. 24'ten payı çıkartmamız isteniyor. 24'ten 5'i çıkarttığımız zaman sonuç 18 bölü paydayı da aynen yazarsak 12'dir. Cevabımız D seçeneği.